Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı haftalar, hayırlı işler. Bu aracımız C L A yeni e, A yüz seksen. Pardon. Şöyle de gösterelim. Yeni A yüz seksenimiz C L A'ya falan da çok benzediği için kafamız, aklımız gidiyor ona. Şimdi buna ambiyans aydınlatması yapacağız bu bölgede. Olacak. E, ayak aydınlatmamız olacak. Bir de buna ekstra olarak ses sistemi yapacağız. Dört kapı, kapı ceplikleri. Ön göğüste bir çalışma yapacağız. Bu aracımız daha yeni, ilk bir aracımız. Kapımızı söktük. Muhammed kardeşimiz kapılarımızı söküyor. Kapımız bu, on altı santim kolon koyulmuş. Bunlar değişecek. Yeni e, Reis Audio kolonlarımız gelecek oraya. Onlar da paylaşırız. Görüşürüz. Ba- bagaja bir otuz santim basımız gelecek. beş kanal amfimiz olacak. Bu aracımızda ön orijinal yerlerine tweeterlarımızı koyacağız. Ondan sonra yine görüşürüz.